Tamam. Hoş geldiniz. Bugün afyon katmeri yapıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Takipte kalın canlarım. Afyon katmeri başka olur. Şuna bak, börek gibi. Alıyor. Hoş geldiniz. Bugün katmer yapacağız bahçede. Burada 200 milimlik 10 bardak unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz. Burada 5 bardak da suyumuz var. Suyumuzu azar azar vererek yoğuruyoruz. Hamurumuzu biraz da senitte yoğuralım. Yumuşacık bir hamur oluyor. Yoğururken eline yapışıyor. Katmerimizin hamuru böyle.
5 tane yumak ettim. 10 bardak undan yumaklar ikişer bardak oldu. Sacımız büyük ya. Koca koca edivereceğim, büyük büyük. Yumaklarımızı bir 20 dakika bekledim. Ondan sonra haşhaşlayacağım. Haşhaşlamaya başlayacağım. Hamurlarımızı açmaya başladık. Haşhaşımı ölçmedim. Haşhaşı şöyle sürülecek şekilde böyle yağıyla, ayçiçek yağıyla açıyoruz. Böyle kolayca sürülecek kıvama getirdi mi sürebiliriz. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. O güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Böyle katlıyorum. Bir de bu yanını. Şunu açalım. Haşhaşladığımızı buraya koyuyorum.
Hamurumuzu dörde böldüm. Böyle sündürüyoruz. Üst üste koyuyorum. Bunu da şöyle koyuyoruz. Kıyılarını çekiştirerek, sündürerek böyle atıyoruz. Bunun katları çok oluyor. Börek gibi oluyor.
Nasıl ısıtıverdi ama.
Isıtı veriyor ya. Baya hızlı yanıyor. İçi doluydu. Sobamız biraz çok yanıyor. Azıcık tam şeyine bir yavaşlayınca açmaya başlayacağım. Kasım'ın 19'u, hava çok güzel. Bugün katmer ediyorum bahçemde. Sacımızı buraya koyduk. Kuzunemizin yerlerini değiştirdik. Bir de üstünü örttük. Allah izin verirse burada yapacağız galiba katmerimizi, yukamızı. İlk açtığımızda başlıyoruz. İlk aşk işlediğimizde. Ters yanını çeviriyorum. Düzgün açılsın diye. O kestiğim yerle taşurlar dolu kalıveriyor çevirmezsem. Katmerin yüzü burası. Katmerimizi bayağı bir yukattık. Seni de yapıştırdım diye. Şimdi sobamıza bakan. Herhalde şey etmiyor.
Katmerimizi yavaş yavaş böyle kıyneştirelim. Her yerinin eşit kızarmasını, pişmesi için böyle çeviriyorum. Döndürüyorsun yavaş yavaş. Bu katmerin pişirmesi, altının ateşi de çok önemlidir. Onu ayarlayıverirseniz tamam. Katmerimiz börek gibi oldu. Her yanı da eşitçe güzelce pişti. Yok, buna koyalım. Dursun. Biraz börek. Kızım geldin mi? Gel. Sarı kuşum. Sabah bağın üstünde yatıyordu bu. Ben bir yendim. Tavuklara bir şeyler getirdim. Ağaçların üstündeydi.
Geliyor abi. Evet. Ateşe şey ama ben kağıt sokuver. Ben katmerin böylesini severim. Çok yanığını hiç sevmem. İyice kızarmışını alıyoruz katmerimizi. Üst üste koyuyoruz. Örtem de soğumasın. Vay vay vay, güzel pişti katmerimiz.
Vay vay.
Odun ateşinde pişirdiğimiz katmerimiz çok güzel oldu.
Katmerimizi pişirdik. İnanın çok güzel oldu odun ateşinde. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Katmer çok kaynar anam. Ay. Canlarım. Yuka yuka şuna bak, börek gibi. Allah'ım yakma. Katlağını görüyorsunuz ama elim çok yanıyor. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen canlarım abone olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz.